Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build of Game Mode'un yeni bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık arkadaşlar? Ee, evleri yapmıştık arkadaşlar. Ee, ve üçüncü, bu videonun üçüncü bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bu videoya böyle bir e, yirmi like gelirse beni çok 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 sevinirsiniz. Ve yorumlarda cevap vermeyi unutmayın. Ee, ne gibi yorum e, yani ne gibi fikirleriniz varsa onları yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve şu anda da tam on like geliyor arkadaşlar. Bunu bekliyordum. Ee, ve arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? İlk önce onu söyleyeyim. Arkadaşlar e, sokağımızı yapmaya devam ediyoruz. Hatırlarsanız ikinci e, ikinci videoda arkadaşlar bu evlerimizi yapmıştık. Şu iki evi yaptık. Ee, aslında diğer tahtadan kulübe arkadaşlar bir arsa oraya yaptık arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Ama hiç kimse görüntülememiş. Ona da çok üzüldüm arkadaşlar. Ve şu anda da arkadaşlar gücünü gücünüzü gösterebileceğinize inanıyorum. Ve böyle bir beş like gelirse beni çok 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 sevinirsiniz. Böyle bir yirmi like da olabilir. Şimdi başlayalım bakalım arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? üç tane ev yapacağız. Eğer süremiz yeterse iki tane evde yapabiliriz. Ee, bakalım şimdi. İlk önce arkadaşlar şurada bir tane e, nedir onun adı, yeşil bir ev olacak. Çünkü Sudenurların evi. E, Sudenurları ben bir gün sizlerle tanıtacağım. E, aslında arkadaşlar bu seri bittikten sonra Skywars'u düşünüyorum. Yani bu seri bittikten arkadaşlar sonra e, yok abi. Önce sokak bittikten sonra arkadaşlar e, Skywars çekeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar sokağımızı tanıtacağız. E, tahmin edemiyorum. Belki bu seri, e, bu sokak bittikten sonra dışarıdaki gerçek sokağımızı tanıtabilirim. Yani bir vlog gibi düşünün arkadaşlar. Neyse başlayalım bakalım. Şimdi şurada yeşil bir ev olacak. İlk önce yeşil evin malzemelerini hazırlayalım. Şurada şöyle hemen e, bir tane penceresi var. Çok güzel. E, bir de orada demirleri var. Yani pencerenin e, bilirsiniz ya demirleri olur. Ee, bir tane de kapı yapalım arkadaşlar. Ha bu arada şu tarafa bir tane kapı yapmayı unutmuşum. Ee, o kapıyı da hemen yapalım. Şöyle şöyle yapacağım. Şöyle bir şekilde. Evet, çok güzel bir şekilde bir kapı yaptık. Güzel yani. Şimdi geldik arkadaşlar e, şu yeşil eve. Bu yeşil eve e, kapısını yapacağız da bir de <laughs> abi ne diyorum ya. Şunları ilk önce şöyle yapacağım. Çok güzel bir şekilde. Şöyle şöyle. Küçük bir ev olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Yani ee, bir kızın Sudenurların evleri arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi bir dakika ben şöyle yapalım bakalım. Ee, şöyle çok güzel bir şekilde tabii ki de böyle oldu. Ee, şimdi bir dakika şöyle ben yapacağım. Harika bir şekilde yapalım bakalım. Ee, şimdi şöyle şöyle şöyle. Evet abi şu kadarcık yeterli olabilir. Ee, gerçekten çok güzel arkadaşlar, tavsiye ederim ben sizlere. Ee, şimdi şöyle yapalım. Ee, ve arkadaşlar da değişik e, fikirleriniz varsa yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Fikirlerinize ihtiyaçlarım var yani.
Ee, arkadaşlar aslında ben bir plan kur, kurarım yani. Şimdi de bir plan kurdum arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben sizlere. Ee, planım ne? Şöyle belirteyim. Bu sokak bittikten sonra arkadaşlar e, ne yapmayı düşünüyorum? E, bu sokak bittikten sonra dışarıda e, şey yapacağız arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki vlog yapacağız. E, sokağımızı tanıtacağız. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Ama baya baya araba sesleri, dışarıdaki sesler gelecek. O yüzden birazcık rahatsız olabilirsiniz. E, kusura bakmayın, artık öyle olur. E, ve şimdi gelelim diğer fikrime de. E, şimdi sokak sokağımızı, dışarıdaki sokağımızı tanıttıktan sonra da arkadaşlar ne yapacağım? Skyblock çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Skyblock gerçekten güzel olur. E, ama bir e, ama e, yani şey de gelmeyecek, öyle söyleyeyim ben sizlere. Nedir onun adı? E, işte bu seri gelmeyecek arkadaşlar, öyle belirteyim. Şimdi ben şöyle e, şunları şöyle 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 çok güzel bir şekilde yapalım bakalım. Ee, şurayı kapatacağım. Hop hop. Çok güzel. Abi yağmur yağıyor. Sen ciddi misin? Ee, şunları koyacağım arkadaşlar. Ee, şöyle şöyle çok güzel bir şekilde koyalım. Ee, şimdi şunları şöyle koyduk arkadaşlar. Güzel oldu bu da bizim için. Şimdi yatalım arkadaşlar. Öncelikle abi çok şimşek çakıyor. Bayağı iyi diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Yatalım önce bir, bir yolumuzu bulalım. Ee, şimdi şöyle yağmurlar falan filan yağıyor arkadaşlar. Bu arada yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle belirteyim ben sizlere. Aslında hmm, nedir onun adı, e, bir ara şey de yapabiliriz yani e, Skyblock e, serisinden üç bölüm çektikten sonra arkadaşlar belki şey yapabilirim. E, nedir onun adı arkadaşlar, ya işte şey yapabiliriz arkadaşlar, böyle tanıtım amaçlı nasıl yapılır nasıl yapılmaz Android hakkında bazı şeyler de öğretebilirim arkadaşlar Minecraft. E, şimdi şöyle yapalım bakalım. Ha bu arada ben sizlere bir şey belirteceğim. Şu anda bizim kanalımız olan e, Minecraft P e, evi kanalı arkadaşlar, Minecraft ev, evinden özenme değil arkadaşlar. Bazı kanallar da e, çekmiş böyle Minecraft P evi diye arkadaşlar. Biz şu anda e, bu kanalda oynuyoruz. Yani şöyle belirteyim ben sizlere. Minecraft evinden özenme değil de Minecraft e, P çekiyorum arkadaşlar. Biz böyle e, çekelim istedik biz de. Yani neden bir tane yirmi altı videosu olan bir kanal var arkadaşlar. O kanalda e, Minecraft P evi. Bazı kanallar da var üç videosu olan e, Minecraft P evi kanalları var. Amacım birinciliğe çıkmak arkadaşlar. Öyle belirteyim ben sizlere. Ondan sonra zaten kanalımız bayağı da ünlü olacak. E, şimdi şöyle yapalım bakalım. Evet. Güzelce bir şu yeşil evi bitirdik arkadaşlar. Şimdi kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Zamanımız yeterse üç Şu üç evi yapabiliriz. Şimdi şöyle de bir şeyleri var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Şimdi ben şunları şöyle yapacağım. Çok güzel bir şekilde. Evet, gerçekten harika arkadaşlar. Gerçekten çok süper. Evet, güzel yani. Şimdi geldik e, şu tavanını yapmaya. Tavanı sanırsam şöyleydi. E, öyle hatırlıyorum yani. Şimdi ben şöyle şöyle çok güzel bir şekilde yapalım bakalım. Tavanını da arkadaşlar. Şu anda hatırladıklarım şeyler bunlardı sanırsam arkadaşlar. Yani böyleydi e, ev. Şimdi ben şunları yapacağım. Evet, güzel yani, harika. Şimdi geldik arkadaşlar Muhammed abimlerin evine. Ee, şimdi bir dakika, o evi yapmak için bize ne lazım? Taş lazım abi. Kırık taş. Evet abi, çok güzel. Ee, şimdi bir dakika. Şuraları kapatmamız lazım. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar ben yapacağım o işlemi. Tam da buraya uyar. Ee, şimdi bir dakika. Şöyle şöyle. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Harika. Yani. Şimdi bir dakika, şöyle şöyle yapacağım. Evet abi, çok güzel. Şuraya bir tane blok koy. Ee, güzel. Şimdi bir dakika abi, şunları şöyle yapacağım. Ee, güzel yani, harika. Şimdi şuraya ben şundan koyacağım. Tamam mı? Şurayı şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle. Evet, güzel bir şekilde yaptık. Ee, şuralara pencere koyacağım. Şöyle. Şöyle şöyle. Ee, şöyle şöyle. Güzel bir şekilde koyalım. Şimdi şunları şuralara kırık taş güzelce bir şekilde koyuyoruz arkadaşlar, merak etmeyin. Ee, şurayı şundan, sonra da bundan, sonra da arkadaşlar şöyle şöyle, sonra arkadaşlar şöyle. Evet, güzel bir şekilde yapıyoruz. Hiç sıkıntı kalmadan. Ee, şimdi bir dakika, şöyle yeterli mi? Evet abi, yeterli. Şimdi bunun e, şurasına şu şekilde e, bazı şeyleri koyacağım. Gerçekten arkadaşlar bayağı uzun, e, sekiz dakikalık bir video oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar ama gerçekten e, yani bu videoyu çekmek zorundaydık arkadaşlar. Yani başka video yoktu. Ne çekeceğim ne çekeceğim diye düşünüyordum arkadaşlar. Ben de bu e, off e, game mode çekeyim dedim. Şimdi şimdi şöyle şöyle yapalım bakalım şunları da. Güzel. E, aslında buraları tahta mı koysaydık? Aynen abi, tahta koyalım. E, neyse dursun arkadaşlar. Ben bunu e, belki video dışında ayarlarız. Bilmem ne. Zaten arkadaşlar ev böyle olacak. Yani ben içini falan filan yerleştirmeyeceğim. Ama tabi bazı mobilyalar da koyabilirim. Bazı, e, yani öyle şeyler koyabiliriz arkadaşlar. Öyle belirteyim ben sizlere. Şimdi ben şöyle yapacağım. Ee, şöyle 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 güzel bir şekilde koyalım arkadaşlar. Aklıma güzel bir komedi filmi geldi. Ha bu arada arkadaşlar Batman'in son sürümü gel, yani son video e, son filmi gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Superman arası bir şey arkadaşlar. E, izlemediyseniz sinemalara gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hoşuma gitti. E, şimdi şöyle yapalım, bir daha bakalım. Şöyle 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 çok güzel bir şekilde. Evet abi.
Şöyle. Heh. Ee, Muhammed abimin bu arada bilgisayarı var. Ee, video kanalı da var arkadaşlar. Kanalını bilmiyorum. Herhalde kanalından çıktı. Ee, ama ben kanalı var diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ee, sokağımızda bu arada e, fazla çocuk yok. Onu da söyleyeyim yani. Ee, bir garip oldum. Arkadaşım Ferhat olmadan önce bayağı insan vardı. Nereden bileyim. Onlar tabii gittiler bir yere doğru. Şimdi bir dakika, ben şöyle e, bir daha koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir şekilde koydum. E, şurayı ben şöyle yapacağım. Ve video dokuz dakika olmuş, güzel. Şöyle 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 şöyle. Güzel bir şekilde, çok güzel, harika. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane kapı koyacağım. Güzel bir şekilde, çok güzel. Ee, şimdi geldik ne yapmaya? Şuralara balkonun demirlerini koymaya geldik. Şimdi ben şöyle yapalım. Evet, şunları şöyle koyduk arkadaşlar. Şimdi ben şuraya şundan koyacağım. Şöyle yapalım. Evet, gerçekten harika. Şimdi şöyle yapalım. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. E, Build of Game modu çok seviyorum arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Şurada bir tane balkon var arkadaşlar. Öyle belirteyim ben sizlere. Şimdi şurada şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gerçekten harika oldu yani arkadaşlar şu anda. Ee, şöyle şöyle. Harika. Tamam, şöyle olsun arkadaşlar, bakalım. Şimdilik böyle olsun da arkadaşlar, yani ben böyle hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum. Böyle hatırlıyorum yani. Aslında bunun bir katı daha vardı. Aslında böyle ya katını da yapalım arkadaşlar. E, ama zamanımız yetmeyecek. Öyle belirteyim ben sizlere. Ee, şimdi kardeşim Elif'in arkadaşlar e, arkadaşı var. Rüyanur. Arkadaşlar e, orada oturuyor yani. Şurada beyaz bir tane ev var. Öyle söyleyeyim. E, ha bu arada biz sokağı yanlış mı yaptık onu da bilmiyor değilim. Sanırsam bu sokak yetmez. Aynen abi yetmez. Biraz da uzatacağız yani, şöyle baya baya uzatacağız yani arkadaşlar, öyle belirteyim. Ee, şimdi bir tane daha koyacağım arkadaşlar, şöyle harika olacak. Ee, güzel bir şekilde yapalım. Arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle çok güzel bir şekilde koyuyorum arkadaşlar. Şimdi e, on bir dakika var. on iki dakika olduğu zaman videomuzun sonuna geliriz ya da şu yeri bitirdikten sonra arkadaşlar videomuzun sonuna geliriz. Çünkü çok uzun oldu. Ee, şimdi şöyle şöyle koyacağız. Gerçekten çok güzel oldu yani, yapılar falan filan yapıyoruz arkadaşlar gerçekten. Bunları Build Battle'da da yapabiliriz. Ha bu arada serverlar ne zaman çıkacak derseniz arkadaşlar, e, Bedwars serverını e, çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bedwars e, serisini çekmeyi düşünüyorum. Kaldığımız yerden devam etmek de istiyorum yani arkadaşlar, öyle belirteyim.
Ee, şimdi şöyle koyuyoruz bakalım. Ee, ve sonradan da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Çünkü bu kadar kat hatırlıyorum arkadaşlar. Baya baya katı yok yani o kadar da. Ee, şimdi on iki dakika var. Ama çok güzel. Arkadaşlar hemen videomuzun sonuna geleceğim arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle şöyle koyacağım şunları da. Evet o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Yani çok uzun oldu. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da güzel bir e, sokağımız oldu yani. Gerçekten güzel. E, böyle bütün evleri falan filan sıraladık. Gerçekten çok güzel oldu. O zaman bu videomuzu burada e, sonlandıralım arkadaşlar. Lütfen lütfen yorum atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, like'larınız benim için çok önemli. Ve arkadaşlar yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ben de cevaplayayım yani. Yorumlarınızı ben size cevap veriyorum arkadaşlar. Yani e, utanmayın benden. Arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.